Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir bursluluk sınavı olacak bu sene itibariyle de. Şunu söylemek istiyorum. Bursluluk sınavı için tüm videolarımızı hazırlamaya devam ediyoruz. Özellikle önümüzdeki ay, yani bir ay sonra filan burslulukla alakalı çok daha fazla video gelecek. O yüzden sizlerden isteğimiz abone olup bizleri beklemeniz ve yine videoyu da beğenmeniz. Hadi hemen videoya geçelim. Şimdi bursluluk sınavı bu sene olacak mı? Aslında bu soruyu da siz soruyorsunuz. Arkadaşlar bursluluk sınavı olacak. Yani olmama gibi bir ihtimali söz konusu değil. Bursluluk sınavı inşallah Eylül'ün ilk haftası. Sanırım 3 Eylül de olabilir. Tam hatırlamıyorum ama pazar günü olacak. Onu söyleyeyim. Bunun dışında şimdi başvurular halen daha başlamadı. Peki ne zaman başlayabilir başvurular? Özellikle Mayıs'ın ikinci haftasından sonraki hafta, yani 14 Mayıs'tan sonra bursluluk sınav başvuruları ile ilgili bir kararın alınması bekleniyor. 14 Mayıs'tan sonra dediğimiz gibi böyle bir kararın alınması bekleniyor. Çünkü seçim sonrası böyle bir kararın alınması dediğim gibi bekleniyor. Yani şunu kesinlikle aklınızdan çıkartın. İşte bu sene bursluluk sınavı olmaz vesaire diye düşünmeyin. Bu sene bursluluk sınavı olacak. Başvurularda yine dediğimiz gibi en kötü Haziran'da bile olsa Haziran'da olur ama yine olur yani başvurular. O konuda sıkıntınız olmasın. Başvurular olacak. Mayıs'ın ikinci haftasından sonra bekleniyor başvuruların başlaması. Yani Mayıs'ın 3. ve 4. haftasında başvuruların başlaması bekleniyor. Ama bu belki Haziran'da da aksayabilir. Ama emin olun başvurular olacak. Bu konuda içiniz rahat olsun. Şimdi tüm öğrencilerimiz için biz ayrıntılar aktarmaya devam edeceğiz bursluluk sınavı ile alakalı. Böyle haftada bir 3-4 video çekeceğiz. Onun dışında zaten dediğimiz gibi bir ay sonra falan tam olarak ciddi ciddi bayağı bir sizlerin de kazanması adına videolarımız gelecek. Onu da söyleyeyim. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.